Bu arada aslında e, anneyi de harekete geçiren bir an var. Enis'in Annem.
Evet.
Siz istemişsiniz galiba.
Çok güzel bir parça. Çok. Tebrik ederim.
İlk defa burada mı dinlediniz onu?
Evet. Evet. Harika bir parça.
Okur musun? Orada, orada.
Ağlama sakın.
Tamam.
Gözlerim doluyor yine, seni düşünüyorum anne. Baharım kışa döndü yine, sana ağlıyorum anne. Yüzünü son kez okşasam, başımı göğsüne yaslasam, ayrı değil dizlerinde ağlasam, seni özlüyorum anne. Sen orada, ben burada, o kadar yol var ki arada, gözlerim her an semada, seni arıyorum anne. Herkesin bir aşığı var, bana olmadı senden başka yar. Aramızda karlı dağlar var, hasretim sana be anne. Gözlerim doluyor yine, seni özledim anne. Baharım kışa döndü yine, sana ağladım anne. Yüzünü son kez okşasam, başımı göğsüne yaslasam, ayrı değil hep seninle ağlasam, seni özlüyorum anne. Yüzünü son kez okşasam, başımı göğsüne yaslasam, ayrı değil hep seninle ağlasam, seni seviyorum anne. Dokuz ay karnımda öylesiye taşıdım. Gecelerce acıyla sabahaca ağladım. Hayırlı ol diye Yaradan'a yalvardım. Hayırsız olursan karşıma çıkmayasın ey oğul. Doğurdum zahmetlen dünyaya getirdim. Bitmek tükenmez hevesle beşiğini beledim. Unumu eledim, aşımı pişirdim, sütümü emzirdim. Kötü olursan yüzüme hiç görünmeyesin ey oğul.
Çocuk oldun, umudumu filizlendirdim sana. Haram lokma yedirmedim, girmedi hiç ağzına. Babamın adını verdim, kurban olamadına. Şayet haram yersen hakkımı helal etmem ey oğul. İnsan ömrü göz açıp kapayıncaya kadar biter. Kötülük etme, mutlak bir gün karşına geçer. Bir mazlumun, bir yetimin, bir garibin hakkına ihanet edersen eğer, ellerin kırıla, sürüm sürüm sürünesin ey oğul. Anayım ben, anlamazsın biliyorum, kızma bana. Hayırlı evlat olasın vatanına, bayrağına, atana. Kötü olursan boşuna yalvarma yaradana. Unutma, unutma cennet benim ayaklarım altında. Ey oğul! Yüzünü son kez okşasam, başımı göğsüne yaslasam, ayrı değil hep seninle ağlasam, seni seviyorum anne. Esra Hanım, zaten sonsuz ayrılığın olduğu bu dünyada hiçbir şeyi için kırılmaya, üzülmeye gerek yok. Biz burada bilmiyoruz ekrana nasıl yansıyor ama biz burada bir haftadır Caner'le ağladık. Caner hep ağlıyordu. İnşallah bundan sonra her zaman güler. Size çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşım olarak.
Çok sağ ol. Canım benim, sağ ol. Ağzına sağlık.
Sağ olasın.